Hepinize merhaba arkadaşlar. Sana ne oluyor ya? Benim videom bu. Benim videom. Evet arkadaşlar, kesinlikle burada şiddet yoktur. Aramayın polisi. Evet arkadaşlar, şimdi bugün burada şu andaki saatte, şu saatte size atma. Size 6 tane sürpriz kutunun yerini göstereceğim. Bir tanesini biz videoda bulmuştum zaten. Nerede? Ejderha vardı bir tane. Ejderha, ejderha, ejderha yok. Emekli ama ayrıldı bu da. O ejderha. Bak şimdi şu ejderhanın kafasında bir tane var. Yani gitmeye gerek var mı? Ejderha yok. Ejderha uçarak gidiyorum. Ejderha. Eğer diğer insanlar ay kafama havai bir şey patladı. Onlar da uçak kiralasınlar. Ha? Bu arada arkadaşlar, o şey siyah bir PKX'nin anlaşması ama büyük bir ihtimalle Türkiye'de yokmuş. Türkiye'de yokmuş. Neyse işte bu ejderhanın kafasında var arkadaşlar. Siz isterseniz zırh kira, bakın burada. İsterseniz zırh kiralayın. Hı? Şu DC yerine zırh kiralayabilirsiniz arkadaşlar. Uçak kiralayabilirsiniz, alabilirsiniz direkt kolayca. Hala kral diyeceğiz. Bak var burada. Bak kardeşim burada. Bu bir uçak kardeşim. Oha, bebek Pams var. Merhaba aşko. Neyse evet arkadaşlar, şimdi ikinci kutumuz ise buradaki evin içinde. Çünkü zaten her gelen evin içinde bir tane oluyor. Bir kere iki tane vardı sanki. Yanlış hatırlamıyorum. Şimdi buradan sağ sol mu yapıyorduk? Yok, sağ sol. Banyoda. Bak banyoda bu küvetin içini şöyle alıyorsunuz. Ve üç elmas. O elmas severim. Nice. Şimdi ben buradan çıkayım. Çıkamıyorum. Çıktım. Hı, harika. Şazi'ye gel paşam. Aşkım. Hı, şimdi. Şuradaki mağara. Tabii ki de mağarada olmazsa olmaz yine. Her seferinde en az bir mağaraya koyuyoruz. Kutu koyuyoruz. Bakın burada. Şuradan şöyle dalarak giriyoruz ve 1000 altın. Maşallah. Bu arada altın biriktirmeye devam ediyorum. 50.000 altınım olmuş. Şimdi bir tane de şu kulede. Kule nerede? Kule burada. Şimdi o kulenin en tepesine çıkıyoruz. Ve evet arkadaşlar burada. Buradaki kutu minicik. Mini minnak. Bu şey nerede? Bir yandan gösterdiğim kutuları alabilirsin. Ne nerede? Ejderha mı? Bak şurada. Şimdi buradan aşağı da inemiyorum. Bismillah. Şimdi buradan nereye gidiyorduk ya? Ha. Pizzacının içinde bir tanesi de. Ben bir kere akıl etmiştim. Sanırım benim beynimi okumuşlar, zihnime. Bakın burada. Satürn'ün tepesine çıkmış. Azıcık deli. Bu da araç kullanamıyor muyum? Oo, bu ejderha şey mi? Deli.
Niye? Şunu da bakayım. Böyle yavaşça kontrol alabilirsiniz. Bu arada benim param artmıyor. Sabit kaldı. Ve bir tane daha vardı sanki. Şimdi kaç tane aldık? Neredeydi ya başka? O bin sever. Mesela biz nerede başka nerede vardı? Evin içinden gittiniz mi? Gittik. Mağaradan aldık, eve gittik. Evet arkadaşlar, anca hatırladım. Şimdi dönme dolapta. Bak vallahi çok saçma biliyorum. Dönme dolapta bir tane var. Bakın bakın geliyor. Onu yakalamamız lazım. Hoppala, aldık, vallahi aldım. Ve 3 elmasla bitti ama sadece 6 tane var. Ne? Evet, 7 tane gösteriyor ama 6 tane var. Yanlış bilmiyorsun. Bir tekrar kontrol. Mağara hangi mağara? Kaç tane mağara var? Şeydeki mi? Hover. Hı hı. Hover mı? Nedir? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atın. Hoşçakalın. Görüşürüz.